Eyvah, fazla ileri gidemeyeceğim ben. Buraya da geldi. Mümkün değil. Buraya sıçradı. Şuraya. Evet.
Su getirsene. Emre abi su.
Su, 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 su. Buraya.
Tamam, yangın tüpü var, yangın tüpü var.
Var mı? Var mı? İnanılmaz sıçrıyor. Evet, burayı. Evet. Çabuk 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 çabuk, gözünü seveyim.
Bas bas bas.
Gel gözünü seveyim, gel. Eyvah.
Çabuk çabuk abi.
Eyvah.
Artır artır.
Bizim ayakla falan yapacağımız iş değil bu. Hatta yangın tüpü bile gereksiz kalacak. İnanılmaz bir telaş var. Emniyet müdürümüz Kenan Türk de ayağıyla falan.
Arkasındaki sarı hortum ağaç.
Ağaç ağaç sarı hortum. Hadi çabuk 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 çabuk. Evet. Evet, çok kısa sürede büyüyor. Görüyorsunuz. İnanılmaz bir telaş var burada. Köy boşaltıldı. Evet, çok hızlı büyüyor. Ayakla mayakla olacak iş değil bu. Aç gözünü seveyim, aç. Yan tarafa gidecek. Çok hızlı. Evet. Evet. Hadi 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 hadi. Abi yok, ayakla olacak iş değil bu. Hadi suyu ver artık ya. Çok hızlı büyüdü. Uğraşıyorlar, orada bir sıkıntı var. Eyvah, şey çalışmadı orada. Yazık. Evet, şimdi çalıştı. Evet. Eyvah, arkamıza bakın. Arkamız bakın. Eyvah, oraya girdi artık. Çok zor. Çok kısa sürede bir ufacık bir yangın. Tutamadık. Tutamadık. Tazyik yok. Eyvah, arada kaldık biz de. Artık yapacak bir şey yok. Evet, ileriden geçemeyeceğiz arabaların başına. Önümüz, sağımız, solumuz her taraf yangın. Ön tarafa atladı, oraya atladı. Muhtemelen ileriye de atlayacak ve arada kalacağız. Evet, köy boşaltılıyor. Bakın burası ne hale geldi. 1-2 dakika içinde. Evet, atlıyoruz artık.